Engelli bireyleri hayatını kolaylaştırmak için çözüm yolları üretmenin öncelikli bir ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Toplumsal hayatta engelleri kaldırmak ve engelli bireylerin hayatını kolaylaştırmak için çözüm yolları üretmeli ve bunun hakkında yetkililere ve uzmanlara bu konuya yönlendirmeliyiz.
Sağlık, rehabilitasyon, destek ve eğitim konularında başarılı olmaları için onlara şans tanımalıyız. Türkiye'de bulunan 90.131 engelli bireyin 12.223'ü kamu, 77.908'i ise özel sektörde çalışmaktadır.
Yapacağımız proje ile tekerlekli sandalye kullanan vatandaşlarımızın daha rahat ve özgür bir şekilde hareket edebilmelerini sağlayacağız.
Çoğunlukla kaldırım gibi yüksek yerlerle karşılaşınca başka birinin yardımına ihtiyaç duyan ve bu zorlukla yaşayanların sorununu ortadan kaldırmayı hedef edindik.
Kullanacağımız sensörler sayesinde yol boyunca ilerlerken çıkan kaldırım gibi engelleri aşmak için iki tekerlek arasındaki üçgen prizmalar kullanılabilecek.
Böylelikle daha fazla vatandaşımızı toplumumuza kazandırıp onları bu konuda kazanacağımızı düşünüyoruz.